Merhaba, İngilizce dinleme dersleri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte bir ses kaydını dinleyip bu ses kaydı üzerinden altı adet sorunun, buradaki altı adet sorunun cevaplarını bulmaya çalışacağız. Öncelikle, öncelikle hiç bölmeden bir kez size dinleteceğim ses kaydını. Ondan sonra da kontrollü bir dinleme yapacağız. Ee, ben hiç bölmeden dinlettiğim esnada siz kendiniz soruların cevaplarını bulacaksınız. Ondan sonra kontrollü dinlememizi yaparken durduracağım ve o şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım cevapları doğru bulmuş muyuz? Dinlemenin standardı ikidir. Arzu ederseniz bölmeden bir kez dinlettiğim noktada siz videoyu durdurup geriye gelip ikinci bir kez dinleme şansına sahipsiniz. Ondan sonra videoyu devam ettirirsiniz ve benim kontrollü dinlememle birlikte, dinletmemle birlikte cevapları alırsınız. Şimdi dinleme ses kaydına başlamadan önce tabii ki ne için dinleyeceğiz? Önce bunu bulmamız gerekiyor. O yüzden şu soruları bir okuyalım. Where are Mark and Ellie from? Mark ve Ellie neredenler? What company do they work for? Hangi şirket için çalışırlar ya da çalışıyorlar? Where did they meet? Nerede tanıştılar? What did they do? Ne yaptılar? Did they get on well? Get on well, iyi anlaşmak demek. İyi anlaştılar mı? Ve what is Mark doing now? Mark şu anda ne yapıyor? Şimdi benim e, hiç müdahale etmeyeceğim. Dinlemenin birinci kısmını yapıyoruz. Ses kaydını e, hiç bölmeyeceğim. Siz bir kez tamamını dinleyeceksiniz. Başlıyoruz.
Hi, my name's Mark Ryder. I'm American and I live in San Francisco. I work for a music company called M T C. I'm divorced and I have a daughter. Last month I went to England on a work trip and I met Allie. She's British and she works for M T C in the U K. We had a great five days. We went out for coffee. We went shopping. It was my birthday and she bought me a present. We went out for dinner. I really liked her and I think she liked me too. I invited her to a conference in San Francisco and she said yes. And now I'm at the airport. I'm waiting for her to arrive.
Evet, tam da bu aşamada şimdi videoyu durdurup siz tekrar ikinci bir dinleme yapabilirsiniz. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Kontrollü listening, kontrollü dinleme bölümüne e, birlikte dinliyoruz. Ben aralarda durduruyorum, e, tercümeler yapıyorum, çeviriler yapıyorum e, ve bakalım doğru sonuçlara ulaşabiliyor muyuz?
one point fourteen.
Hi, my name's Mark Ryder. I'm American
Hi, my name is Mark Ryder. I am American
and I live in San Francisco.
and I live in San Francisco.
I work for a music company called M T C.
I work for a music company called M T C. M T C adında bir müzik şirketi için çalışıyorum.
I'm divorced
I am divorced. Boşandım. I am divorced.
and I have a daughter.
And I have a daughter. Ve bir kızım var.
Last month I went to England on a work trip,
Last month I went to England. Geçen ay İngiltere'ye gittim. On a work trip. Bir iş seyahati için.
and I met Allie.
And I met Ellie.
She's British and she works for M T C in the U K.
She is British, o Britanyalı, and she works for the M T C eh, in U K. Ve İngiltere'de M T C için çalışıyor. Yani biz şunu anlıyoruz. Mark San Francisco'dan, Ellie de e, İngiltereli, İngiltereli. İkisi de M T C için çalışıyorlar. Bakalım ayrıca şehir ismi söyleyecek mi Ellie için?
We had a great five days.
Şimdi Ellie için e, şehir ismi söylemedi ama şöyle tekrar geri alıyorum.
Trip, and I met Allie, I have a daughter. Last month I went to England on a work trip, and I met Allie.
Ha, yani İngiltere'ye gittim bir se- seyahat için diyor. E, ayrıca şehir söylemedi. O yüzden biz şöyle söyleyebiliriz. Cevaben, soruya cevaben Mark Mark is from Mark is from San Francisco. San Francisco. Ee, ve e, Ellie için bir şehir belirtmediği için şunu söyleyebilirim. And and Ellie e, Ellie is from England. Şimdilik böyle bırakayım. Eğer e, tekrar şehir belirten bir ifade gelirse ona göre cevap veririz. Bir de kontrol edelim. Mark is from San Francisco and Ellie is from England. Şimdi devam ediyoruz.
She's British and she works for M T C in the U K. We had a great five days.
Ha, şimdi farklı bir şey gelmedi. What company do they work for? Ikinci soru. Hangi şirket için çalışıyorlar? Onlar hangi şirket için çalışıyorlar? They work for they work for M T C. M T C Music Company.
Where did they meet? Nerede tanıştılar kısmı için. Biraz geri alıyorum, tekrar dinliyoruz.
She works for M T C in the U K. We had a great five days. We went out for coffee.
Ee, şöyle diyelim. Where did they meet? Ee, şimdi bunun cevabı şu olacak. They met in England. Yani İngiltere'de tanıştılar. Met in England. İkisi de M T C'den çünkü. Yani M T C'de tanı tanışmaya, tanıştılar demeye gerek yok. They met in England. Ee, what did they do? Ne yaptılar kısmındayız şimdi. Biraz geri alarak başlatıyorum dinlemeyi.
Had a great five days. We went out for coffee. We went shopping.
We went out for coffee, we went shopping. Yani kahve içmeye dışarı çıktık ve alışverişe gittik diyor. Biraz geri alıyorum, tekrar ediyoruz.
C in the U K. We had a great five days. We went out for coffee. We went shopping.
Evet, o zaman yazalım. They went out for coffee, coffee. Kahve içmek için dışarıya çıktılar. They went out for coffee and, and ve they went shopping. Alışverişe gittiler. Did they get on well? İyi anlaştılar mı? Bu kısım için dinleyelim.
A great five days.
Şimdi bunu bir bulgu kabul edebiliriz bu ifadenin başında. We had great five days. Harika beş gün geçirdik diye. Bakalım bu soruyla ilgili başka bir şey gelecek mi?
We went out for coffee. We went shopping. It was my birthday, and she bought me a present.
It was my birthday. Benim doğum günümdü. And she bought me a present. Ve o bana bir hediye aldı.
We went out for dinner.
We went out for dinner. Akşam yemeği için dışarıya çıktık.
I really liked her, and I think she liked me too.
I really liked her. Ben gerçekten sevdim onu. And I think she liked me too. Ve sanırım o da benden hoşlandı.
I invited her to a conference in San Francisco.
I invited her to a conference in San Francisco. Onu San Francisco'da bir konferansa davet ettim. Tabii şimdi ben onu sevdim, o da beni sevdi dediğine göre artık e, ve onu davet ettim dediğine göre bu sorunun cevabı şöyle olacak. Yes, yes. They got on well. Tabii get'i ikinci halde kullanacağız. Simple past sorumuz. Simple past cevap veriyoruz. They got on well. Ve son sorumuz, what is Mark doing now? Mark şu anda ne yapıyor?
And she said yes.
Ha, en son ne demişti? Ben onu davet ettim ve o da evet dedi. E şimdi ne oldu? Dolayısıyla iyi anlaştıkları bir kez daha tasdik olmuş oldu. Biraz geri alıyorum, devam ediyoruz.
Two. I invited her to a conference in San Francisco, and she said yes. And now I'm at the airport.
Ha, and now I'm at the airport. Ve şimdi ben havaalanındayım.
I'm waiting for her to arrive.
I'm waiting for her to arrive. Onun gelmesini bekliyorum. O zaman bu sorunun cevapları ne olacak? Mark is, Mark is waiting for Ellie, for Ellie to arrive. Mark Ellie'nin gelmesini bekliyor. Evet ve ses kaydımız burada sona eriyor. Şu kısımda şurayı düzelteyim, alt olarak bu kalsın. Şöyle alalım. Evet. Ve dinlememiz sona eriyor. Sorularımız bundan ibaretti. Şimdi e, şunu yapabilirsiniz. Yani dinlemenizi geliştirme açısından bize bildiğiniz, zaten dinlediğiniz bir metni birçok kere dinlemekte e, kulak dolgunluğu oluşturması açısından ve ifadelerin e, bazı şeylerin nasıl ifade edildiğini tekrar tekrar görmek açısından e, çok faydalıdır. Bir şey daha size tavsiye ederim. E, biliyorsunuz dört beceridir. Dinleme, konuşma, okuma ve e, yazma ve bunlar iç içe geçen becerilerdir. Mesela e, dönüp en başa e, tekrar tekrar bu ses kaydını dinlemenizi ve ben nasıl duyup durdurup çevirdim, o şekilde mesela bir, bir iki cümle söylendikten sonra ses kaydını durdurup orada söylenen şeyi ağzınızla sizin de tekrar etmenizi hem ideal telaffuzu bir arada bir an, aynı anda duyup ve ardından da e, konuşmacının konuşmasına benzeterek tekrar etmenizi de konuşmanızın gelişmesi açısından tavsiye ederim. Bugünkü videomuzda bu kadar. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.